Hangi ipi?
O şey ipini, gri gri ipini.
Hangisini hocam?
Şu gri gri ip tut bakayım ipi. Ha, otur, otur ipi yukarıya bağlasa karabine geçirsene.
Buna mı?
Ha, ona geçir.
Ha, onu geçirmeyi.
Buna mı?
Ha, ona geçir. Ha, ona geçir. Kızı yormayın ya. İçeriden dışarı doğru geçir. Aşağı doğru çek. Senin sarı ipini de düzeltsene, sarı ipini. Ha, onu da düzelt. Girmesin araya. Çıkar yerinden.
Tırmanıcı.
Ama burada buradan böyle çekmek biraz daha zor olmayacak mı?
Yok yok. Bilakis. Devam et, devam et, devam et.
Daha mı kolay
Yüksel. Aşağı doğru değil, aşağı çekeceksin kız. Yukarı değil, aşağı çekeceksin.
Nasıl yani?
Ayağına bas. Önce ayağına bas.
İpi aşağı çekeceksin. Aşağı çek onu.
Yani şunu aşağı mı
Aşağı çekeceksin ha. Sen ters taktın onu da ondan.
Ha.
İçe doğru, dışa doğru çek dedim, ters taktın. O sürtüyor ipi ipine. Yani böyle çapraz döndü o.
Evet, sürtüyor. Çıkarsam.